Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Klasikte güncel fiyatımız 3.0 16.706 seviyesinde arkadaşlar. 16.096'da da desteğimiz bulunuyor. Hareketler diğer coinlere nazaran Luna Classic Coin'de hala dar bir şekilde devam etmekte. Günlük bazda orta Bollinger bandını yukarıya kıramadığımız gibi Bitcoin'in yükselişinde altında kaldık ve dar harekette aşağı yönlü hareketimizi devam ettirmekteyiz arkadaşlar. 16.100 desteğimiz bizim yatay destek bölgesi olarak ilk destek seviyemiz. Üzerinde tutunum sağladığımız takdirde tekrardan alabileceğimiz tepkiyle birlikte günlükte orta Bollinger bandını takip ederiz. 17.379 seviyesi burası da. Ancak altına bir kırılım yaşanması durumunda alt Bollinger bandı hedef olacaktır. 3.015.346 seviyesi ve 16.100'ü retest sonrasında eğer yukarı yönlü kırmayı başarıp üzerinde günlük bir kapanış gerçekleştiremezsek 12.848'in tekrardan gelebileceğini söyleyebilirim sizlere ki Bitcoin tarafındaki yükselişi de göz önünde bulundurduğumuz zaman bir düzeltme hareketi beklentisi içerisine girebiliriz. Bu düzeltme hareketiyle birlikte klasikte ve diğer altcoin'lerde de sağlam geri çekilmelerin yaşanabileceğini sizlere söyleyebilirim dostlarım. Yani dikkatli olmakta fayda vardır. Alımları yaparken kademeli yapmaya özen gösterirseniz minimum zararlarla düşüşlerden etkilenirsiniz. Eklemelerle maliyeti aşağıya çeker, adet sayınızı da çok çok fazla bir şekilde arttırırsınız dostlar. Onun dışında yukarı yönlü hareketlerde önemli direnç 18.695 şu an için. Kıramadığımız sürece yükselişten ne yazık ki bahsedemiyoruz. Kırıp üzerinde tutunum sağladığımız takdirde ise 25.624 seviyesi hedef haline gelecektir. Kısa vadede klasik analizimiz bu şekildedir dostlarım. Onun dışında söyleyeceğimiz ekstradan başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.